Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türk mutfağının vazgeçilmezi olan kuru fasulye tarifini paylaşacağım sizlerle. Öncelikle bir baş kuru soğanı doğruyorum. Bir miktar sıvı yağ ile soğanımızı kavuralım. Evet, bu şekilde soğanlarımız iyice kavrulduktan sonra bir kaşık kadar tereyağımızı ekliyoruz. Biraz da onunla birlikte kavuruyoruz. Tereyağının lezzeti yemeğe geçsin diye. Tereyağımızla birlikte tekrar kavuruyoruz. Ben salçayı domates ve biber karışık kullanıyorum. Siz nasıl arzu ederseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Ben bütün yemeklerimde bu şekilde kullanıyorum. Gerçekten daha lezzetli oluyor. Biber salçası ayrı bir lezzet katıyor yemeklere. Soğanımı iyice kavurduktan sonra, salçamı da ekledikten sonra kuru fasulyeleri ben daha önce haşladım. Haşlama işlemini de şu şekilde yapıyorum. Kaynadıktan sonra bir 5 dakika kaynatıp kapatıyorum. O şekilde suyun içinde bırakıp dinlenmesini sağlıyorum. Daha sonra süzüyorum. Şimdi kuru fasulyelerimizi ekliyoruz. Kuru fasulyelerimizi ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve yarım kurumuş acı biber ilave ediyorum. Gerçekten çok güzel lezzet veriyor o da. Karabiber yerine onu kullanıyorum ben. Şimdi de suyumuzu ilave ediyoruz. Onun ben size ölçüsünü vereceğim çünkü gerçekten yapmayı bilmeyenler için faydalı bir bilgi olsun diye.
2 bardaktan biraz fazla su ekledim. Üstünü geçecek kadar olması yeterli. Bu şekilde karıştırıp kapağını da kapatıp pişmeye bırakıyoruz kısık ateşte. Yemekler her zaman kısık ateşte pişince daha güzel olurlar. Bu da önemli bir püf noktadır. Bu şekilde kuru fasulyemiz kaynamaya devam ediyor ve pişiyor. Kısık ateşte bu şekilde pişecek.